Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman saf maddelerin hal değişimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına baktığımızda katı halden sıvı hale geçmeye erime denir. Bu doğru bir ifadedir. Bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesine arkadaşlar erime denir. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Saf sıvıların kaynama süresince sıcaklığı sabittir. Saf maddelerin kaynama ve erime süresi boyunca sıcaklıkları sabit kalacaktır. Yani saf maddeler hal değişim süresince arkadaşlar sıcaklıkları sabit kalır. Gaz halden sıvı hale geçmeye yoğunlaşma denir. Gaz haldeki bir maddenin sıvı hale geçmesine yoğunlaşma denir. Bunun tam tersi de arkadaşlar zaten biliyorsunuz buharlaşmadır. Sıvı haldeki bir madde gaz hale dönüşürse buna buharlaşma denir. Dolayısıyla C seçeneği de doğru olacaktır. Sıvı halden gaz hale geçen maddenin potansiyel enerjisi artar. Bir madde sıvı halden gaz hale geçtiğinde molekül arası uzaklık artacaktır arkadaşlar. Molekül arası uzaklık arttığı için de maddenin potansiyel enerjisi gaz halinde daha büyük olacaktır. Dolayısıyla D seçeneği doğru olacaktır. Gaz halden doğrudan katı hale geçmeye süblimleşme denir. Bu yanlış bir ifadedir. Katı halden gaz hale geçmeye süblimleşme denir. Gaz halden katı hale geçmeye geri süblimleşme ya da kırağılaşma denir. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği yanlış cevap olacaktır. Aşağıda saf X katısının ısıtılması ile ilgili sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre X maddesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Grafiğe beraber bakalım arkadaşlar. Maddemiz A ve B arasında katı haldedir. B ve C arasında maddemiz katı halden sıvı hale geçmektedir. Yani bir hal değişimi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla katı ve sıvı beraber bulunur. C ile D arasında maddemiz sıvı halde, D ile E arasında maddemiz sıvı ve gaz halde, E'den sonra da maddemiz sadece gaz halde olacaktır. A şıkkında erime noktası T iki derece demiş. Baktığımızda T iki derece maddenin katı ve sıvısının bir arada bulunduğu yani erime noktası olacaktır. Erime noktası süresince arkadaşlar sıcaklık saf maddelerde sabit kalacaktır. Dolayısıyla doğrudur. A B ve C D aralığın zamanla X'in ortalama kinetik enerjisi artar. Sıcaklık arttıkça ortalama kinetik enerjisi artacaktır. A, B noktasında ve C D noktasında maddenin sıcaklığı artmış. B C ve E, D E noktalarında maddenin sıcaklığı sabit kalmıştır. Dolayısıyla A B ve C D aralığında sıcaklık arttığı için ortalama kinetik enerjisi de artar. B C ve D E aralıklarında madde homojendir. B C ve D E aralıklarına baktığımızda maddeler katı sıvı ve sıvı gaz yani heterojen görünümlüdür. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. E'den sonra gaz haldedir. Evet, E'den sonra gaz halde olduğunu bulduk. Kaynama noktası T üç derecedir. Kaynama noktasına baktığımızda arkadaşlar sıvı gaz yani T üç derece olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacaktır.
X, Y ve Z saf maddelerinin aynı dış basınçta belirli sıcaklıklardaki fiziksel halleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre X, Y ve Z maddelerinin erime noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Tabloya baktığımızda eksi kırk derecede X'in katı halde, Y'nin katı halde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar X ve Y'nin erime noktasının eksi kırk dereceden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Z'ye baktığımızda ise Z'nin sıvı halde olduğunu görüyoruz. Demek ki Z'nin erime noktası eksi kırk dereceden daha küçük bir derece olacaktır arkadaşlar. Örneğin eksi elli derece gibi. yirmi beş derece sıcaklığa baktığımızda X'in hala katı halde olduğunu görüyoruz. Demek ki X'in erime noktası yirmi beş dereceden de daha büyük olacaktır. Y'nin katı ve sıvı halde, yani tam olarak erime noktası sıcaklığında. Dolayısıyla Y'nin erime noktasının yirmi beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Z'ye baktığımızda gaz halde arkadaşlar zaten Z'nin erime noktasının eksi kırk dereceden bile düşük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla kaynama noktası da yirmi beş dereceden daha küçüktür diyebiliriz. Baktığımızda erime noktaları kıyaslayacak olursak erime noktası en büyük olan X'tir. Daha sonra erime noktası Y'dir. Son olarak da erime noktası eksi kırk dereceden bile düşük olan Z olacaktır. Yani cevabımız A seçeneği X, Y, Z şeklinde olacaktır diyoruz. Aşağıdaki olaylardan hangisi maddenin ısı vererek daha düzenli bir faza geçişine örnek değildir demiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi maddenin hallerine baktığımızda katı, sıvı, gaz, katıdan gaza doğru gidildikçe düzensizlik artacaktır. Tam tersinde de düzenlilik artacaktır arkadaşlar. Evet bakalım. Çiğ oluşması havadaki su buharının yoğunlaşma, yoğunlaşarak sıvı hale geçmesidir. Yani gaz fazından sıvı hale geçiyor. Gaz fazından sıvı hale geçildiğinde düzenlilik artar. Dolayısıyla doğrudur. Kırağı oluşması su buharının bu sefer de arkadaşlar gaz fazından sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesidir. Yine düz, düzenlilik artacaktır. Islak olan elimizin buz kalıbına yapışması e, sıvının katıya dönüşmesidir bu da. Dolayısıyla yine düzenlilik artacaktır. Kışın pencere camlarının içten buğulanmasında da yine gaz fazından sıvı faza geçiş vardır arkadaşlar. Burada da yine düzenlilik artacaktır. E şıkkına baktığımızda kolonyanın kokusunun odaya yayılması. Burada düzensizlik artar. Neden? Kolonya sıvıdır. E, odaya yayılan koku ise gaz olacaktır. Sıvıdan gaza geçiş olduğu için düzensizlik artar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Saf X sıvısının iki farklı dış basınç ortamında ısıtılmasına ilişkin buhar basıncı sıcaklık değişim grafikleri aşağıda verilmiştir. P bir büyüktür P iki olduğu bilindiğine göre yargılanan hangileri doğrudur? Bildiğiniz gibi bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda sıvı kaynamaya başlayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla T bir ve T iki sıvıların kaynama sıcaklığıdır.
Dış basınçta P birin P ikiden daha büyük olduğunu söylediğine göre P bir P ikiden daha büyükse T bir de T ikiden daha büyük olacaktır arkadaşlar. Birinci öncülümüze baktığımızda T bir ve T iki sıvısının kaynama sıcaklıkları da doğru bir ifadedir. T bir büyüktür T iki, P birin P ikiden daha büyük olduğunu biliyorsak buna karşılık T bir de T ikiden daha büyük olacaktır. Bu öncülümüz de doğrudur. P iki basınçlı ortamda T bir derecede sıcaklıkta X gaz haldedir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. P iki basınçlı ortamda kaynama sıcaklığı yüz derece olsun. X yüz derecede kaynadığını düşünürsek T bir yüzden daha büyük, yani yüz on derece olacağına göre arkadaşlar T bir sıcaklığında X artık kaynamayacak, sadece maddenin gaz halinde olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olacaktır. Aşağıdaki grafikte saf bir sıvının sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre hangileri A ve B değerlerinin her ikisini de arttırır? Birinci öncülümüze baktığımızda ısıtıcı gücünün azaltılması demiş. Arkadaşlar ısıtıcı gücünün azaltılması bu A noktasını değiştirmez. Bu A noktası kaynama noktasını ifade etmektedir. Kaynama noktasını dış basınç, safsızlık ve sıvının cinsi etkileyecektir. Dolayısıyla A noktası değişmez. B noktasını ise etkileyecektir. Isıtıcının gücü azaltıldıkça B noktası artacaktır arkadaşlar. Yani hal değiştirmek için gerekli olan süre. Dolayısıyla birinci öncül her ikisini de arttırmaz. Dış basıncın arttırılması. Dış basınç arttırıldığında sıvıların kaynama noktası artacaktır. Bu yüzden A noktası büyüyecektir arkadaşlar. Aynı şekilde dış basıncın artırılması kaynamakta olan sıvının e, hal değişim zamanında yine arttıracaktır. Dolayısıyla her ikisini de arttırır. İkinci öncülümüz her ikisi için de ortaktır. Sıvı kütlesinin arttırılması. Sıvı kütlesinin arttırılması yine A noktasını değiştirmeyecektir. Çünkü sıvının miktarının arttırılması sıvının kaynama noktasını değiştirmez. Örneğin yüz gram su da deniz seviyesinde yüz derecede kaynar. beş yüz gram su da deniz seviyesinde yüz derecede kaynayacaktır. Ancak sıvı kütlesinin arttırılması hal değişim için gerekli olan süreyi arttıracaktır arkadaşlar. Her ikisi için ortak dediği için bunu da yanlış kabul ediyoruz. Cevabımız yalnız iki yani B seçeneği olacaktır. Sabit bir ısıtıcı kaynağı ile ısıtılmakta olan saf bir katı için çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri doğru olabilir demiş. Bakalım. Birinci grafiğimizde ısı verildikçe sıcaklık sabit kalıyor. Bu mümkün olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Hal değişim sırasında erime noktasında arkadaşlar katı bir madde sıvı hale dönüşürken sıcaklığı sabit kalır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur.
İkinci öncülümüze baktığımızda ısı verildikçe zamanla katı kütlesi sabit kalıyor. Belli bir zaman sonra azalıyor. Bu da mümkündür. Örneğin katının erime noktası eksi beş derece olsun arkadaşlar. Ve ilk sıcaklığı da eksi on derece olsun. Eksi on dereceden eksi beş dereceye gelinceye kadar madde hala katı haldedir. Eksi beş dereceye geldiğinde maddenin katı hali yavaş yavaş sıvı hale dönüşecek ve belli bir noktadan sonra tamamen sıvı hale dönüşecektir. Dolayısıyla ikinci grafiğimiz mümkündür. Üçüncü grafiğimize baktığımızda ısı verildikçe sıcaklık artıyor ama belli bir noktadan sonra ısı verilmiyor. Hala sıcaklık artmaya devam ediyor. Bu mümkün değildir arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz olamaz. Cevap bir ve iki yani C seçeneği olacaktır. Yalıtılmış bir ortamda saf X ve saf Y maddelerinin karıştırılması ile ilgili sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Grafiğe göre X ve Y'nin beşinci dakikadaki fiziksel halleri yukarıdakilerden hangileri olabilir? Grafiğimize baktığımızda X'in sıcaklığının arttığı, Y'nin sıcaklığının ise bir süre sabit kaldığı ve daha sonra azaldığını görüyoruz bu karışımda. O halde Y burada hal değişimine uğramıştır. X katı, Y sıvı olabilir demiş. Bu mümkün müdür? Mümkündür arkadaşlar. Y maddenin sıvı hali olabilir burada. Peki hocam burada nedir maddenin? Burada da sıvı gaz halde olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla sıcaklığı azalacağından maddemiz sıvı gaz halinden sıvı haline geçecektir. X katı olabilir. Katının sıcaklığı erime noktasına kadar ne yapacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla birinci öncül mümkündür. İkinci öncülümüze baktığımızda hemen burayı silelim. X sıvı demiş ve Y de katı. Peki bu mümkün müdür? Bu da mümkündür. Burada Y anında maddemiz erime noktasındadır. Yani katı sıvı bir aradadır. Sıcaklık azaldıkça madde katı hale dönüşecektir. X'te ise X sıvı haldeki bir madde ise buradan aldığı ısıyla birlikte sıcaklığı artmaya devam edecektir. Dolayısıyla ikinci öncül de mümkündür. Üçüncü öncülümüze bakalım. Üçüncü öncülümüzde de X'in sıvı, Y'nin gaz olduğunu söylüyor. Bu mümkün müdür? Bu mümkün değildir arkadaşlar. Çünkü Y bir sıcaklık değeri kaybediyor. Burada hal değişimi var. Hal değişiminden sonra tekrar gaz haline dönüşemez. Çünkü hal değişiminden sonra örneğin sıvı gazsa sıvıya dönüşmesi lazım. Katı sıvıysa katıya dönüşmesi lazım. Gaza dönüşemeyeceği için üçüncü öncül mümkün değildir. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olacaktır.
dört gram saf X katısının sıcaklık ısı grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır deniliyor. Maddemizin katı olduğu belirtilmiş. Bakın bölgeleri belirleyelim. Burada maddemiz katı. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabitti. Bu bölgede katı sıvı aralığında ve daha sonra sıcaklık tekrar artmaya başladığı için bu bölgede maddemiz sıvı hale geçmiştir. Yorumunu yapacağız.
A şıkkı X katısının erime noktası yetmiş beş derecedir. Erime olayı şu bölgede gerçekleşiyor. Dolayısıyla erimenin ilk başladığı nokta bizim erime noktamız olacak. Bu nokta değerimiz de yetmiş beş derecedir. A şıkkı doğrudur. B şıkkı dört yüz kalori ısı alarak tamamen sıvılaşır. Grafiğe baktığımızda dört yüz kalori ısı aldığında artık erime olayının tamamen bittiğini görüyoruz. Çünkü bu noktadan itibaren sıcaklık tekrar artmaya başlıyor. Dolayısıyla madde tamamen sıvı hale geçmiştir yorumunu yapacağız. Kısaca erime noktasının olduğu bölgede bitiş bölgesinde maddemiz tamamen sıvı hale geçmiştir diyeceğiz. Yine tam tersi şu noktanın tam başlangıcında madde katıdır. Dolayısıyla dört yüz kalorisi aldığında erime noktamızın son kısmı olduğu için artık bu noktadan itibaren sıcaklık artışı yaşanmaya başladığı için bu maddemiz sıvı halde bulunacaktır. C şıkkı X katısının bir gramını eritmek için seksen kalori ısı gerekir. Bakın burada size erime olayının gerçekleştiği bölge ile ilgili yine bir soru sorulmuş. Bu noktadan bahsediyor. Bu noktada normalde biz ne yapıyoruz? dört yüz eksi seksenden üç yüz yirmi kalorilik bir enerji vermemiz gerekiyor erime olayını gerçekleştirmek için. Fakat bu değeri kaç gram için veriyorduk arkadaşlar? dört gram için. Çünkü başlangıçta maddemiz dört gramdı. Burada ise bir gramını eritmek için diyor. O halde içler dışlar çarpımından bir gramını eritmek için ne kadar enerji gereklidir dediğimizde buradan seksen kalori cevabını buluyoruz. Dolayısıyla C şıkkımız da doğru oldu. Eritmek için dediğinden dolayı tekrar söylüyorum, şu erime olayının gerçekleştiği bölgeyi düşüneceğiz. Başlangıcı değil. D şıkkı altı yüz kalori ısı aldığında X sıvıdır. Bakın altı yüz kalori ısı aldığında artık maddemizin bölgesi ortalama şu bölge, yani sıvı bölgesine düşüyor. dört yüzde zaten sıvıydı. dört yüz ile sekiz yüz arası da sıvı. altı yüz kalori de bu bölgeye denk geldiğinden dolayı D şıkkımız da doğru. E şıkkı iki yüz kalori ısı aldığında X homojen yapılıdır. iki yüz kalori ısı aldığında ise şu erime olayının gerçekleştiği bölgeye denk geliyor. Maddeler hal değiştirirken heterojen görünüme sahiptirler. Burada da belirtmiştik, bakın katı ve sıvı aynı anda bulunuyor. Homojen demek tek görünümlü anlamına geliyordu. iki yüz kalori ısı aldığında hal değişim bölgemize denk geldiği için ve hal değiştirirken maddeler heterojen görünüme sahip olduğu için E şıkkı yanlış olacak. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Saf X, Y ve Z maddelerinin bir atmosfer basınç ve yirmi beş derecedeki fiziksel halleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir denilmiş. Verilen maddelerin yirmi beş derecedeki fiziksel hallerine baktığımızda X'in katıdan sıvı hale geçtiğini görüyoruz. Yani yirmi beş derece erime noktası oluyor X için. Y'nin fiziksel hali sıvı ve gaz arasında yine bir hal değişimi söz konusu. Sıvıdan gaza geçiş kaynama olayıydı. O halde yirmi beş derece kaynama noktasıdır Y için diyoruz.
Z maddemiz ise yirmi beş derecede sıvı halde bulunmaktaymış. Birinci öncül X ile Z aynı maddelerdir. Bunu yorumlayabilmek için sıcaklık zaman grafiği çizelim. Bu grafiğimiz temsili bir grafik olsun. Grafiğimizin bölgelerini belirleyelim. Burası birinci bölgemiz olsun. Madde birinci bölgede katı halde olacak. Burası ikinci bölgemiz olsun. Hal değişimi var. Katıyla sıvı. Burası üçüncü bölge olsun. Madde burada sıvı halde. Burada dördüncü bölge olsun. Maddemiz burada hal değiştiriyor yine sıvıyla gaz. Hatta şöyle bir beşinci bölge yapacak olursak da burada tamamen gaz olacak. Şimdi X maddesi için yirmi beş derece neydi? Erime noktasıydı. Çünkü katıyla sıvı arasındaydı. Burası yirmi beş derecemiz olsun. X maddesi hal değiştiriyor. Yani şu aralarda bir yerde, ikinci bölgenin aralarında bir yerde. Buna X diyelim. Z maddesi yirmi beş derecede sıvı halde bulunacaktı. Peki sıvı olma ihtimalinin olduğu bölgeler neresi? Şu başlangıç ve bitiş noktaları ve arasındaki değerler. Bakın arkadaşlar, şurada kırmızıyla çizdiğim bölge hem ikinci hem üçüncü bölgenin kesişim bölgesi, yani ortak noktası. Z maddemiz eğer burada olursa biz ne deriz? X ve Z aynı madde olabilir. Burada peki X ve Z'nin arasındaki fark ne? Aynı madde olabilir ama neden bu grafiğin biri solda biri daha sağda? Bunu da şöyle yorumluyoruz. X maddesinin almış olduğu ısı Z maddesinden daha azdır. O yüzden X maddesi hal değiştiriyor durumda. Z maddesi ise daha fazla ısı almış ve tamamen erimiştir. Yani şu bitiş bölgesinde madde artık sıvı haldedir. Mesela şu başlangıç bölgesinde madde katı haldedir. Yine şurada madde sıvı halde. Tam burada madde artık hani sıcaklık artmadan hemen önce gaz haldedir. Yani bu kesişim bölgelerinde madde tamamen erimiş ve tamamen buharlaştırmıştır yorumları yapabiliriz. O halde X ve Z aynı madde olabilir. Bunu da nasıl yorumladık? İhtimal sormuştu bize, dikkat ederseniz olabilir. Bir ihtimal var mı demişti. Evet var. Z maddesi daha fazla ısı almışsa yirmi beş derecede erimeyi tamamen bitirmiştir. X ve Z maddeleri böyle bir ihtimalde sıcaklık zaman grafiğinde benzer konumda olduklarından dolayı aynı madde olabilirler diyoruz arkadaşlar. Burada ihtimal olduğu için bunu söyledik. Aynı madde değildir dese o da doğruydu. Birinci öncülü doğru diyoruz. Yorumumuzu X ve Z'nin şu konumda olmasına göre yorumladık. İkinci öncül Y kaynamakta olan bir sıvıdır. Y maddesi yirmi beş derecede sıvı ve gaz halleri birlikte bulunuyor. Yani hal değiştiriyor. Sıvıdan gaza geçişe kaynama dediğimiz için ikinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül erime noktaları arasındaki ilişki. Burada da arkadaşlar birinci öncülde olduğu gibi birkaç ihtimal var. Birinci ihtimal yirmi beş derecede X eridiği için, yani en düzenli halde olduğu için Y ve Z'ye göre bunu düşünerek yorumlarsak erime noktası X büyüktür, Y büyüktür, Z olabilir. İkinci ihtimal İlk öncüldeki yaptığımız yorum gereğince hani aynı madde olabilir demiştik ya. X ile Y'nin eşit olup Z'den büyük olma durumu var. Üçüncü bir ihtimalde X'in yine en büyük olup bakın nasıl ki Z ile X şu sıvı durumundan dolayı aynı madde olabilirler yorumunu yaptıysak aynı yorumu Y ile Z için de yapabiliriz. İkisinde de sıvı vardı. Yani Z burada da olabilirdi. Y şurada da olabilirdi. Yine aynı konumda oldukları için bu ikisinin de aynı madde olma durumu vardı. Dolayısıyla Y eşittir Z şeklinde de yorumlayabilirdik erime noktalarını. üç tane ihtimalimiz var. Peki bize verilen öncüle baktığımızda ise Y, X, Z dediği için bu öncül kesinlikle yanlıştır. Y zaten kaynamakta olan bir sıvı olduğu için X'e göre erime noktasının daha büyük olma ihtimali yoktur. Üçüncü öncül bu nedenle yanlış. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Tekrar söylüyorum, bu sorudaki ana nokta olabilir. İhtimal dediği için bu şekilde yorumladık. Düzenli bir şekilde sabit basınç altında soğutulan saf X maddesinin sıcaklık zaman grafiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. Maddemizin saf olduğu belirtilmiş soruda saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklıkları sabit kalır. Grafiğe baktığımızda sıcaklığın sabit olduğu iki tane bölge var. Bunlardan birisi birinci bölge, diğeri de üçüncü bölge. O halde maddemiz iki defa hal değiştirmiştir. Hangi madde iki defa hal değiştirir sorusunun cevabını soğutulma grafiği üzerinden yorumlayacaksak gaz olan bir madde soğutulduğunda iki defa hal değiştirebilir. Dikkat ederseniz grafiğin başlangıcı direkt sıcaklığın sabit olduğu bir bölge olduğu için birinci bölgede madde hal değiştiriyordu. Peki bu hal değişiminin adı nedir? Yoğuşmadır. Maddemiz gazdan sıvı hale geçiyor. Dikkat edersek bu grafik soğutma grafiğiydi. Bu yüzden bu şekilde yorum yaptık. İkinci bölgede maddemiz sıvı halde olacak. Çünkü sıcaklık artık değişmeye devam etti. Yani hal değişimi bitmiştir. Üçüncü bölgede yeniden bir hal değişimi söz konusu. Bu defa da sıvıdan katıya doğru bir geçiş var. Yani donma olayı gerçekleşti. Dördüncü bölgede sıcaklık yeniden değişmeye başladığı için artık tamamen katı hale gelmiştir. Yorumunu yapacağız. Şimdi öncüllere bakalım. Bize yanlış olan sorulmuştu. A şıkkı kaynama noktası yüz yirmi derecedir. Arkadaşlar bir maddenin kaynama noktası ve yoğuşma noktası aynı sıcaklığı gösterir. Biz gazdan sıvı hale geçerken yoğuşma diyorsak tam tersi, sıvıdan gaza geçerken de bu nokta kaynama noktası olacak. Baktığımız zaman kaynama sıcaklığımızın yoğuşma sıcaklığı gibi yüz yirmi derece olduğunu söylüyoruz. A şıkkı doğru. B şıkkı birinci aralıkta potansiyel enerji azalır. Sıcaklık zaman grafiklerinde potansiyel enerjinin değiştiği noktalar hal değişim bölgeleridir arkadaşlar. Grafiğe baktığımızda birinci ve üçüncü bölgede hal değişimi olduğundan dolayı potansiyel enerji değişecek. Peki artacak mı azalacak mı? Eğer tanecikler arası boşluk artıyorsa potansiyel enerji artar. Tanecikler arası boşluk azalıyorsa potansiyel enerji azalır.
Bu bir soğuma grafiği olduğuna göre bakın gazdan sıvıya, sıvıdan katıya, yani maddenin tanecikler arasındaki boşluk azalıyor. Daha düzenli bir yapıya geliyor maddemiz bu hal değişimlerinde. Dolayısıyla potansiyel enerji azalacak yorumlarını yapacağız. Hem birinci bölgede potansiyel enerji azalır hem de üçüncü bölgede potansiyel enerji azalır. Tekrar söylüyorum, potansiyel enerjinin değiştiği bölgeler hal değişim bölümleridir. B şıkkı doğrudur. C şıkkı ikinci aralık homojen görünümlüdür. Maddenin hal değiştirmediği, yani tek bir fiziksel halin hakim olduğu bölgelerde madde homojen görünümlüdür. Bu bölgelerde ikinci ve dördüncü bölgeler iki ve dörtte maddemiz nedir? Homojen görünümlüdür. Çünkü tek faz bulunmakta. C şıkkı da doğru. D şıkkı üçüncü aralıkta heterojen görünümlüdür. Maddenin hal değişimi yaşadığı birinci ve üçüncü aralıkta iki faz olduğundan dolayı ortamda madde heterojen görünümlüdür. Üçüncü aralıkta da hal değişimi olduğundan dolayı D şıkkı da doğru, heterojen görünümlü olacak. E şıkkı yirmi derecede fiziksel hali sıvıdır denilmiş. Bakın sıcaklık zaman grafiğine baktığımızda yirmi derece şu bölgeye denk geliyor. Bu bölgeyi sağa doğru çektiğimizde dördüncü bölgeye denk geldiğini görüyoruz. Çünkü e, üçüncü bölge bitimi otuz derece oluyor. otuz derecenin altı artık dördüncü bölgeye giriyoruz. Dördüncü bölgede madde tamamen ne olacak arkadaşlar? Katı halde olacak. Burada sıvı dediği için yanlış. Katı olmalı diyoruz. Sorumuzda bize yanlış olan sorulduğu için cevabımız E şıkkı oldu.
Saf X ve Y maddelerinin farklı ortamlarda ısıtılması ile ilgili grafikler yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Grafiğimize baktığımızda X'in kaynama noktası ve Y'nin kaynama noktası birbirinden farklıdır. Aynı şekilde erime noktaları da yine birbirinden farklı olacaklardır. P bir büyüktür P iki ise, yani P birdeki dış basınç P ikidekinden daha büyük ise farklı maddelerdir. Olabilir arkadaşlar. X ve Y'nin kaynama noktaları birbirinden farklıdır. Dış basınç her ne kadar farklı olsa da bu maddeler birbirinden farklı olabilir. P iki büyüktür P bir ise, yani ikideki dış basınç birden daha büyük ise aynı madde olabilir. Evet, bu da olabilir. Çünkü dış basınç arttıkça kaynama noktası artacaktır. Dikkat ederseniz Y'nin kaynama noktası yüz yirmi beştir. X'in kaynama noktası ise yüz ondur. Dolayısıyla bu ifade de doğru olabilir. P bir büyüktür P iki ise, yani P birdeki dış basınç P ikiden daha büyük ise P, e, P bir dış basınçta yüz yirmi beş derecede Y sıvıdır. Şimdi arkadaşlar P bir, e, P birdeki dış basınç P ikiden daha büyükse Y'nin kaynamaya başlama sıcaklığı P bir ortamında daha büyük olacaktır. Dolayısıyla yüz yirmi beş derecede Y hala P bir ortamında sıvı halde olacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneği, yani bir, iki ve üç olacaktır.